Set ne kadar güzelmiş lan şu.
Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mert'le birlikte rekabetçi oynuyoruz.
Bir kişi kaldı.
Adam göreydim be. Aa bas.
Ace olması lazım.
Az önceki lan.
Canı bir.
Lan.
Zula kazandı.
Tam mermiyi sıktım.
Hep de öyle olur zaten.
Vallahi bak yayın videodan görürsün.
<laughs>
Geldi adam. Ya abicim. Bak o kadar bekliyorum. Vuramadım bu adamı. Benim ölmemi mi bekledi?
Orada değildim ya.
Aynen. Oh, karbon yediniz.
Eşek herif.
<laughs> İçimin yağları eridi.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi göster. Hadi.
İki kişi.
Helal olsun.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Ne güzel beşe çekmeyi. Hepiniz ölseniz ne gülerim diyecektim de.
Zula kazandı.
Yakışmadı. Bu maç ikincilik, üçüncülük yakışır diyeceğim de.
Bomba bölgelerini koru.
Karşı takımın rankı ne acaba ya? Var ya yayında karşımıza atar usta eliti bu ranklarda. Video çekiyoruz diye var ya atıyoruz elit şeyi, zümrütü, gümüşü.
Değil mi?
Az yavaş vur, ben de adam göreyim. Mert Arkan.
Bir kişi kaldı.
Zula kazandı.
Adam ne güzel yedi lan kafasına mermiyi. Bir anda baktım yıkıldı.
Bomba bölgelerini koru.
Bu gidişle videoda 8 dakika olmayacak ha.
Oto var büyük ihtimal.
Kapalı var mı?
Bir kişi kaldı.
Açıkta kanki. Vallahi hiç umurumda değil. Bot da yazsalar tarayarak çıkacağım.
Zula kazandı.
<laughs>
Adam scope koyuyor orada. Var ya sesim şu an kesin çok kötü gidiyor ha.
Bomba bölgelerini koru.
Şu an iyi bence.
İnşallah. O bomba nasıl girmedi oraya? Çok güzel. Hayır ya, kapalı. Da gelmedi daha ama.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kapalı, dikkat et. Ya üst çıktı, üst üst üst. Açık orta, açık orta. Açık orta diye adam var ya, şeyle söylüyorum. Ben geliyorum hemen.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Geldim, kusura bakmayın. Geldim.
Üst var.
Tam kafadan.
Safi.
Artık yok.
Artık yok. Kendi base olabilir ya.
<laughs> Kendi bir tane öldü.
O da yok.
Üste çıkıyordu, o öldü. Bir tane daha olabilir ama.
Canı bir. Önünde.
Bot.
Zula kazandı.
<laughs> Sana diyorum bu arada bot diye.
Bomba bölgelerini koru.
Telafi etmişimdir ya. Bir dakikalık boşluğu.
Tap bas abim. Tap bas.
KD oranına diyeceğim de senin de KD oranı daha yüksekmiş. Yine üst. Bir tane daha var orada.
Oy karbon karbon. İzle abim izle.
Hayatında ilk defa karbon attı.
Zula kazandı.
Biliyorum oradaydı çünkü o adam.
Devre. Roller değişiyor.
Abi 6.42 dakika sürdü daha. 7.5 sürecek en fazla burada da.
Bombayı kur ve patlat.
Niye bu kadar hızlı bitiyor ya? Biz teslim olalım.
Bir de teslim olalım. Bir de teslim olalım aynen. Çok mantıklı.
Adama söverler lan 9-0'da teslim olana. Lan çıkacak zaman mı kanki orası?
Bir kişi kaldı.
Kendi base kesin. Ota kaçıyorum. Kaçamadım. Lan açıkta pusuyor ya.
Zula kazandı.
Kolaysın.
Kolay tabii.
Maçı kazandın.
Biri bot diyordu sanki ya.
Botsun.
İlk üçe girememiş ama. Neyse.
Birinci olman botluğunu değiştirmiyor. Biliyorsun.
Kankam ben de çıkıyorum.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben videoyu kapatıyorum. Tekrardan hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Görüşmek üzere bayramdan sonraki yayınlarda. Allah'a emanet.